Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok efsane bir şey yapacağız. Bugün biz Uğur Böceği olacağız ve karşımızda da 8 tane magma küpü olacak. Eğer kazanırsak bunların sayısı artacak arkadaşlar. Bakalım en fazla ne kadar kesebileceğiz. Bu serimizde farklı evrenlerden karakterler ve çizgi film karakterleri de görebilirsiniz. Ayrıca karşımıza da farklı karakterler, modlardan gelen veya başka Minecraft mobları da alabiliriz. Evet, Tiki Tiki Tiki, ne yapıyorsun? İyi misin? Evet, Tiki burada gördüğünüz gibi. Şimdi buna biz dönüşeceğiz. Ve magma küplerini salacağım ben. Bu arada arenamız bu şekilde olacak. Hadi öyleyse başlayalım bakalım salmaya. Evet, moblarımızı çağırabiliriz artık. 4 kalbim gitti, inanamıyorum. Tiki hadi gel bakayım buraya sen. Canımız yenilenmiyor. Bu arada özelliklerini göstereyim hemen. Jump Boost 6, Speed ve direnç varmış arkadaşlar. Umarım onları almamıza yetecek. Bu arada çok çabuk acıkmışız. Şu makaron da Tiki'nin yemekleri bu arada. Hadi gel bakayım buraya. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Aldım birini. Bunlar küçük bu arada. Kimisi küçük oluyor. Kim dayak istiyor? Kim dayak istiyor? Oh, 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 kaçmam lazım. Şu büyük iyi vuruyor. Oh, öleceğiz. Kaçmalıyız. Gel bakalım, şimdi gel. Şimdi gel. Canım doluyor bu arada. Güzel oluyor. Oh. Yalnız biraz zorluyorlar ve vurmak da kolay değil. Küçük oldukları için. Hemen bir kez daha yemek yiyoruz ve devam ediyoruz dalmaya. Oh. Dikkat, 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 çok fazlalar. Çok fazlalar. İnanamıyorum. Çok fazlalar. Her yerden hasar yiyoruz. Her taraftan geliyorlar. Dur, şöyle bir yemek yiyelim. Çok fazlalar ya. Minecraft'ta da artık yavaş vurma var biliyorsunuz. Bekleyerek vuruyorsunuz. Neyse ki bu kullandığımız yoyonun 11 atak gücü var. Bu arada umarım ölmeyiz. Çok az canım kaldı. Şöyle bir kez daha yemek yiyeceğim. Bu arada Ladybug'ın şöyle bir özelliği var. Bunu böyle attığımızda ışınlanıyoruz. Ama ben bu özelliği pek fazla kullanmak istemiyorum. Evet, sanki kazandık gibi. Biraz kaçtık ama. Alacaklar. Dur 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 dur. Haha, ben kazandım. Evet, ben kazandım. 8 tane kolayca alabildik. Tabi daha fazla olsaydı biraz sıkıntıya girebilirdik. Evet, şimdi diğer kapışmamıza geçiyoruz. Bu sefer karşımıza Enderman'leri alacağız. Hadi bakalım o zaman. Enderman yumurtalarını aldım arkadaşlar Game Mode'dan. Şimdi yapmam gerekense bunları spamlıyorum şöyle. En sonunda gözlerine bakacağım. Hepsi bana saldıracak. Hop, gözlerine baktım hepsinin. Geliyorlar. Geliyorlar. Oh. Geliyorlar. Oh, oh. Bunlar sert vuruyor. Bu arada artık kaçmayı kullanabiliriz. Çünkü zıplamayı da kullanabiliriz. Direkt böyle bunlara direkt ben vurursak bizi alacaklar kolayca. Böyle zıplaya zıplaya vurduğumuzda çok fazla bir şey yapamıyorlar. Oh. Şöyle. Oh. Yemek yemem lazım. Ah. Şurada vuramazlar umarım. Şurada vuramazlar. Tamam, bir yemek yiyeyim de. Yemek molası verebiliyoruz bu arada.
Oh. Hadi. Aldım birini. Gel sen de dostum. Gel sen de dostum. Aa, bu bizi salmış. Oh. İki kalp. İki kalp ve iki tanesi saldırmıyor. Şöyle onu da gözüne bakayım. Bu da geliyor. Sen de bak bana. Sen de bak. Sen de bak. Tamam. İkisi de baktı bana. Zıpladığım için vuramıyorlar. Bir de zıplamasam ne olur? Zıplamasam, ooo, çok sert vuruyorlar zıplamazsam eğer. Hadi. Oh. Son anda bunları da iki kalp kala aldık. İki kalbim kalmıştı ya. İnanılmaz. Bu arada bir sonraki kahramanı ve yaratıkları, mobları siz belirliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Evet, burada bir tane daha kalmış. Onu unutmuşum bak, kusura bakmayın. Evet, sıradaki kapışmamızsa 30 iskelet vs Ladybug olacak arkadaşlar. Yalnız zamanı gece yapmamız lazım, yoksa iskeletler yanıyor biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 27, 28, 29, 30 tane koydum buraya. Şimdi de ben gideceğim, başlangıç yerime geçeceğim ve bunlarla kapışacağız. Tam 30 tane iskelet ve hepsi birden bize saldıracak. Bakalım nasıl olacak. Evet, geliyorlar yavaştan. Hop. Gel bakalım. İlk iskeletimizi alalım. Hop. Bu arada alan biraz büyük, geniş. Bunlar birbirine de saldırıyor bu arada. Dur şunu salalım. Sen gel. Sen gel. Oo, bu altın set he. Altın set. Fazla işlemiyor gerçi bize. Okları fazla işlemiyor. Yani 100 tane ok yesek anca can gidiyor. Evet, bu çok heyecanlı bir kapışma olmadı. O zaman sayısını biraz arttırırız birazdan. Sayılarını arttıracağım. Oh, artık iyi vuruyorlar. Bu arada Joyo'muz tam 11 vuruyor. Onu da söyleyeyim yani. Bu arada siz de önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Uy, hemen bir yemek yememiz lazım. Bu arada ok yağmuruna tutulmuşuz. Harcamışlar bizi. Evet, sanırım hepsini aldım. Şuranın haline bakar mısınız? Kaç tane ok var yerde ve bizim üstümüzde de kaç tane ok var. Şimdi sayılarını tam 50 yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, ben fikrimi değiştirdim. Tam 100 tane yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 22, 23, 24, 50 oldu. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 ve 100 oldu. Şimdi aynen 100 oldu arkadaşlar. Tam 100 tane iskelet var burada. Bakalım nasıl bir kapışma olacak. Hadi o zaman yemeğimizi yiyip başlayacağız. Evet, gelin bakalım dostum. Gelin bakalım 100 iskelet vs Ladybug. Of, çok fazla ok yiyoruz. Çok fazla ok yiyoruz. Bu arada Uğur Böceği'nin birazcık daha hızlı olması gerekmiyor mu? Gelin bakalım. Oy.
Bu arada yoyu kullanabilirim artık. Çünkü çok fazla var. Bu arada kendilerini de vuruyor bunlar. Sadece bize vurmuyorlar. Oo, çok fena okuyoruz. Aman dikkat, aman dikkat. Oh, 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 aman, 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 aman. Çok fazla var. Çok fazla var. Çok fazla var. Kendilerine, birbirlerine de dalıyorlar. Sadece bize dalmıyorlar. Burası adeta bir savaş alanı. Of, kaç tane ok yedim böyle. Ben de direkt tıklıyorum yani üstlerine artık ne olursa. Of, öleceğiz galiba. Şöyle biraz kaçabiliriz ara sıra. Oha, yanan ok attı bana. Bana yanan ok attı. İnanamıyorum. Bana nasıl yanan ok atarsın? Bu arada ateş iyi götürüyor ya. Ateş direnci yok çünkü. Evet, az kaldı ve benim de 2 canım kalmış. Artık kaçamam. Bir kere kaçma hakkım vardı. Yemek yiyebilirim. Ve 100 iskeleti alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Bu arada altın avuç sanırım canımızı çok hızlı dolduruyor. Bir dahaki videoda şey yaparım, 200 yaparım ya da 300 yaparım ya da bütün haritayı doldururum böyle. Öyle daha iyi olabilir. Hepsini aldık. Ve bu sefer biraz zorladı açıkçası. 1,5 canımız kaldı. Az daha gidiyorduk. Birbirlerine vurmasalar, bize saldırsalar hepsi çoktan mefta olmuştuk. Ve bu sefer de tam 150 adet zombi yapacağız. Bakalım ne olacak. 150 adet zombi, küçük büyük fark etmez arkadaşlar. Tam 150 adet yapacağız. Bu arada küçük zombiler çok sinir bozucu oluyor, farkındayım. Onlarla uğraşmamız biraz zor olacak gerçekten. 100 oldu. 150'ye doğru gidiyoruz. Ladybug'ın sınırlarını sonuna kadar zorlayacağız. Evet. 150 olmuş mudur emin değilim. Şöyle yaparsam birazcık daha yapayım. Bence 150'yi geçmiştir. Evet, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli bence. Yerimize geçelim ve oyuna başlayalım. Evet, let's go. Hadi bakalım, gelin. Gelin bakalım. Bu küçük zombiler çok sıkıntı çıkaracak bize. Ve bu arada yoyo'yu kullanabiliriz istediğimiz kadar. Hepsi bize saldırıyor şu an. Çok tehlikeli. Oh, çok iyi hasar yedik. Çok iyi hasar yedik. Oh, 2 can. Kaçabilirim biraz. Ya, oh, küçük zombiler çok sıkıntısınız siz ya. İnanamıyorum. Çok hızlı geliyorlar. Çok hızlı geliyorlar. Çok fazlalar. Çok fazlalar. Ölebiliriz, ölebiliriz, ölebiliriz. Ay eyvah, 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 eyvah. Eyvah. Of, eyvah, eyvah. Canımı doldurayım. Gelmeyin, gelmeyin. Evet, bu sefer öldük galiba. Kesin öldük. Kesin öldük. Evet, yapacak bir şey yoktu buna.
Kaybettim.
Kaç tane kaldı bilmiyorum. Yani nereden baksanız bir 70 tane falan kalmış. Yani en fazla 100 tane falan alabiliyoruz galiba. Maalesef. Evet, Ladybug için artık son şeyler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her kahramanın bir sonu vardır. Ve Ladybug'ın sonu da böyle oldu. Daha fazla bu tür videolar için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.